Siz hiçbir kadının, yani evin hanımı olmuş bir kadının sabah saat 8'de ev işlerine başlarım, akşam saat 6'da bırakırım diyen bir ev hanımı gördünüz mü? Ben görmedim. Kadınların erkeklere göre görevi daha fazladır. Yemesiymiş, temizliğiymiş, çamaşırı, bulaşığı, çocuğu derken bir kadın 24 saat boyunca çalışıyor. Yani o evin içinde olanlara o kadın 24 saat boyunca hizmet etmiş oluyor. O nedenle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın adıyla şöyle diyor. Bakın, Allah'ın adıyla, Allah'ın izniyle, yani Allah'ın garantisiyle şöyle diyor. Bir kadın şu dört şartı yerine getirirse cennetin sekiz kapısından hangisinden içeri girmek isterse oradan gir denilir ona. O dört şart ne? 1. 5 vakit namaz. 2. Ramazan orucu. 3. Namusunu koruyacak. 4. Kocaya itaat edecek. Yani kocasıyla tartışmayacak, kocasına sabredecek. Bakın, bu dört madde içinde cihat yok, hac yok, zekat yok, infak yok, sabaha kadar teheccüd yok, gündüzleri nafile oruç yok. Sadece dört şart. O dört şartın içinde bir tane olan var ya, kocaya itaat, kocaya sabretmek. Onun diyor sevabın karşılığı şöyle zikrediliyor. Kafirlerle göğüs göğüse savaşmış, cihada gitmiş kadar o kadına sevap verilir. Sadece kocasına sabreden bir kadın. Bakın, eğer şu dört şartı eksiksiz olarak o kadın yerine getirirse cenneti garantilemiş oluyor. Bir daha sayalım. 1. 5 vakit namaz. 2. Ramazan orucu. 3. Namusunu koruyacak. 4. Kocasına itaat edecek. Bunu yapan diyor Allah Resulü cenneti garantilemiş olur diyor.